Ahmet Bey, bu sistem yürümüyor. Şimdi bu sistemin yürümediğini görüyoruz. Yani çok partili, koalisyonlu idare bu memleketin dertlerine deva olmuyor, çare olmuyor. Fakat biz bu sistemde inat ediyoruz. Ne de inat ediyoruz? Çok partili parlamenter sistemde inat ediyoruz. Yani hükümet parlamentodan çıkıyor. Parlamentodan nasıl çıkacak? Tek parti çoğunluğu alırsa istikrarlı bir idare çıkacak. Tek parti çoğunluğu almazsa ne olacak? İşte bugünkü olay. 91'de de böyle oldu. 91'de de koalisyonlarla idare edildik. Hatırlayın, doğru yolla SHP, şimdiki CHP koalisyon yaptılar. İyi bir idare geçirmedik. 95 geldi, daha dağınık bir tablo bulduk. Bu sefer bir ana yol diye bir şey oldu biliyorsunuz. Kısa bir koalisyon. Sonra refah yolu oldu. Şimdi de bugünkü hükümet. Üç parti koalisyon, azınlık hükümeti, dördüncü parti dışarıdan destek oluyor. Ölme eşeğim ölme. Böyle bir idare büfe işletemez, büfe. Bir büfe var ya hani belediyeler kiraya veriyorlar. Siz bu koalisyona deyin ki bir büfe verdim sana, şunu işlet deyin, onu yapamaz. Nerede kaldı bu memleketin problemlerine çare bulacak. Biz de senelerdir diyoruz ki kardeşim bunu bırakın bir kenara, tamam mı? Bu mecliste adaletli bir temsil istiyorsanız bütün partiler girsinler seçime, güçleri kadar temsil edilsinler ama memleketi yöneteceği başkan olarak seçelim. Biz seçimle seçelim. Yani Türk halkı seçsin. Nasıl olacak bu? Gayet pratik bu. Gayet pratik. İlk tura başkanlık seçimine parti liderleri veyahut da bağımsız kendine güvenen insanlar katılacaklar. İlk turda %50'yi alan yoksa, şimdiki ortamda hiçbir aday %50'yi alamaz gibi gözüküyor. En çok oy alan iki aday, biri Ahmet, biri Mehmet veya biri Nedim, biri Süleyman, her neyse. İkinci tura katılacaklar. İkinci turda iki aday olduğu için bir tanesi %50'den fazla oy alacak ve başkan olarak başımıza geçecek. Ve memleketi de idare edecek. Ama güven oyuyla değil, meclis onu ha devirdi, ha devirecek koalisyonla hiç değil. Meclisin dışından sağlam, güvendiği kişileri vekil olarak tayin edecek, bakan olarak tayin edecek. Bu memleketin sorunlarına çözüm arayacak, ciddi bir çözüm arayacak. Memleketin dertleri çok. Onun için ben sizin söylediklerinize katılıyorum. Bu Nisan'daki seçim bir şey olmaz. Nisan'daki seçim daha dağınık bir tablo çıkarır. Hemen ertesi günü tekrar bu olmadı bir daha seçim yapalım demeye başlarız.
Bir ümit var ama onu da söyleyeyim. Bizim bütün bu tenkitlerimizden sonra Nisan'da bugünkü gibi karışık bir parlamento olursa, yani bugünkü gibi dağınık bir parlamento ortaya çıkarsa, meclis başkanlık sistemine zorlanacaktır. Benim ümidim bu. Ben neyi ümit ediyorum? Diyorum ki bu yol ümit var değil ama bu yolun yürümediğini hepimiz görelim. Kim de görsün? Büyük Millet Meclisi görsün. Diyelim ki 18 Nisan'da seçim oldu. 19'unda baktık darmadağınık bir meclis. O zaman biz diyeceğiz ki meclise, kardeşim sen koltuğunda otur. Tamam mı? Senin tekrar seçime gitme. Hiçbir meclis seçilir seçilmez tekrar seçime gitmez. Ama diyeceğiz başkanlık sistemine geçelim, anayasada değişiklik yapalım. Ha, nasıl olacak bu? Mayıs 2000'de biliyorsunuz Süleyman Bey'in devri bitiyor. Süleyman Bey 7 senesini doldurmuş oluyor. Anayasada şöyle bir değişiklik yapılır. Der ki Türkiye Mayıs 2000'den itibaren başkanlık sistemiyle yönetilecektir. Yani Mayıs 2000'de başkanlık seçimine gireceğiz. Bütün parti liderleri, halkımız kimi istiyorsa onu seçecek ve ülkeyi başkanlık sistemiyle yöneteceğiz. Bunu devamlı anlatmaya mecburuz. Ümit ederim 18 Nisan'dan sonra halkımızın da baskısı gelecektir. Ben halktan da baskı talep ediyorum. Yani vatandaşlardan meclise baskı yapmalarını istiyorum ki başkanlık sistemi gelsin, bu ülkeyi adam gibi idare edecek bir adam bulup çıkaralım. Çıkarırız. Kimse korkmasın. Türkiye'de birçok lider var. Bunlardan birini seçelim, yetki verelim, bu memleketi idare etsin. 4 sene sonra da bu seçtiğimizden hesap soralım. Bizim beklentimiz bu.